Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Yukarıda verilen şemasal şekillerde mavi boyalı hücrelerde yazan sayılar turuncu boyalı hücrelerde yazan sayıların küçüğünden büyük, büyüğünden küçük olmaktaymış. Yani eksi 2 ile 7 aralığında, eksi 3 ile 5 aralığında. Buna göre verilen ifadenin tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. 2x dediği için eksi 4 ile 14 aralığında, 3y dediği için eksi 9 ile 15 aralığında. Yani aradığımız cevap eksi 13 ile 29 aralığında olmalı. O halde en büyük değer buradan 28, en küçük değer buradan eksi 12. Toplarsak aradığımız cevap 16 olarak bulunmalıdır arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt ile ilgili aşağıdaki bilgiler biliniyor. Şimdi dikdörtgen şeklinde bir kağıdımız varmış. Çizelim hemen. Kağıdın boyu eninden 4 birim daha kısadır. Eni x olsun ya da boyu burası x artı 4 olsun. Kağıdın boyu 6 birimden uzun, 11 birimden kısadır. Yani x 6 ile 11 aralığında olacak. Kağıdın bir yüzün alanı birim kare cinsinden kaç farklı tam sayı değer alabilir? Şimdi alan nedir? X kare artı 4x. Bunu bulmaya çalışıyoruz. Sakın x karenin aralığı ve x artı 4'ün aralığını, yani 4'ün aralığını bulup yapmayın. Bunu ya tam kareye tamamlayacağız. X artı 2'nin parantez karesi eksi 4'ü arayacağız. Her tarafa 2 ekledik arkadaşlar. 8 ile 13 aralığı kare aldık. 64 x artı 2'nin karesi 169, her taraftan 4 çıkarttık. 60 ile 165 aralığı olacak arkadaşlar. O halde 61'den başlar. 164'te biter. Kaç tane tam sayı vardır? İki taraftan da 60 çıkar. 1'den başlar. 104'te biter. 104 farklı tam sayı olacakmış arkadaşlar. Geçelim 7. soruya. Bir koşu pistinin A noktasından ok yönünde koşmaya başlayan Cem, pistin sırasıyla B, C ve D noktalarına geldiğinde yönünü değiştirip koşusuna devam edip E noktasına dördüncü kez geldiğinde koşusunu bitiriyor. Şimdi bakalım, EC'ye x desek, B ile D arası 2x'miş verilenlere göre. Ardından ne demiştik? CE'ye x dedik. B ile D arası 2x. AC ile BC de birbirine eşit. Buradan böyle bir ifade verilmiş bize.
O halde EC x'ti, BD 2x'ti. Demek ki BC 4x olacağından bu da x. Burası da 4x olmalı. Şimdi ne demişti? A noktasından ok yönüne koşmaya başlıyor. B noktasına gelince. Şimdi B noktasına gelene kadar ne yaptı? Bir 8x koştu. Şimdi böyle başladı. Şimdi bu yana döndü. Ne oldu arkadaşlar sonra? C noktasına gelene kadar bir 4x daha koştu. C'ye geldi, tekrar koşmaya başladı. Nereye kadar koştu bu sefer? D noktasına kadar koştu 2x. Ardından tekrar E'ye kadar koştu. Yani toplam 15x koştu. Diyor ki 45 metreden fazla koştu. Demek ki bu 45'ten büyük ama 135'ten küçükmüş. Her tarafı 15'e bölersek demek ki 3 ile ne olacak arkadaşlar? 9 aralığında bir değer almalı bizim x'imiz. Soru ne istiyor? A ile B noktaları arası uzaklık metre cinsinden kaç farklı tam sayı değeri alır? A ile B arası 8x olduğu için 24 ile 72 aralığında olmalı. Yani en az 25, en çok 71 olmalı. 25'ten 71'e kadar her iki taraftan da mesela 24 çıkarsak 47 tane değer mevcuttur arkadaşlar. 8. sorumuza bakalım. Şekil 1 ve şekil 2'de verilen eşit kollu terazilerde ağırlıkların kilogram cinsinden değerleri üzerinde yazmaktaymış. Şimdi hemen şunu yapabiliriz. Şu 50'ler gitti. 2A 130'dan küçük. Demek ki A 65'ten küçük olmalı. Aynı şekilde bunları da silersek ne oldu? A 30'dan büyük geldi. Böyle bir durum oldu. Yani A değeri 30 ile 65 aralığında geldi. A yerine yazılabilecek en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı sorulmuş. Yani 31 ile 64'ü toplarsak cevabımız 95 olarak bulunacaktır arkadaşlar.